D J Anıl.
Beşer lira para verdim. Çabuk doğru. Camiye, cumaya.
Ya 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 yumurta tavada. Baksana bana, benim adım Anıl ama beni karalama, sana kara lahana. Lazım bana boya badana. İyi günlere baksana kapıda. Ya ya gelirse bir gün uçarım havaya, gezerim karada, yumurta tavada, tavada yumurta, a a tavada yumurta. Ne diyeceğim unuttum, gelmedi aklıma bu rap bizim işimiz, adımız piyasada egzozdan tütü rap duman. İşimiz gücümüz her sabah kumar, bizimki umardan öte yol bulamaz. En sevdiğim balık kalamar, kızdırma onu gelir seni sopalar. Kışın yanar burada sobalar, dalmış odam yine annem toparlar. Vuramaz on ikiden hedefi sakarlar, olmaz bak böyle işe sokarlar. Fare miyim ben, sıkıştım kapana. Hadi git işini tadını kaçırma, söylüyorum bana bulaşma. Rapçiyim diye dolaşma, yapıyorum ben bu işi baba basbaya. Baba baksana ya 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 bak baksana. Baksana benim adım adım bak baksana benim benim Anıl ama beni karalama sana karalahana. Lazım bana boya boya badana. İyi günlere baksana kapıda. Gelirse bir gün uçarım havaya, gezerim karada, yumurta tavada, tavada yumurta. Ya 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 tavada yumurta. D J Anıl. D J elimde iPhone'la story çekiyorum Starbucks'ta. Ya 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 Baksana bana, benim adım Anıl ama beni karalama sana karalahana.
Ya ya ya.
Lazım bana boya badana. İyi günlere baksana kapıda. Gelirse bir gün uçarım havaya, gezerim karada, yumurta tavada, tavada yumurta. Ne diyeceğim unuttum ben de aklıma bu rap bizim işimiz, adımız piyasada egzozdan tutuyor hep duman. İşimiz gücümüz her sabah kumar, bizimki umardan öte yol bulamaz. En sevdiğim balık kalamar, yazdırma onu gelir seni sopalar. Kışın yanar burada sobalar, dalmış odam yine annem toparlar. Vuramaz on ikiden hedefi sakarlar. Hey olmaz bak böyle işe sokarlar. Fare miyim ben, sıkıştım kapana. Hadi git işine tadımı kaçırma. Söylüyorum sana bana bulaşma. D J Anıl. Ya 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 yumurta tava tava. Baksana bana, benim adım Anıl ama beni karalama sana karalahana. Lazım bana boya badana. İyi günlere baksana kapıda. Gelirse bir gün uçarım havaya, gezerim karada, yumurta tavada, tavada, da, da.
Gezerim karada, yumurta tavada. Hayır. Şarkı
Ya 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 yumurta tavada.
Ya boş ver ya.
Hadi gidelim.